Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yüz bin abone kutlamamızı yapıyoruz.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, Yüksel Oyunda kanalı yüz bin takipçiye ulaştı.
Yapma. Tamam vereceğim ya.
Bir iki gün geciktik aslında arkadaşlar bu videoyu çekmek için ama şöyle göstereyim, Zeynep pasta yaptı arkadaşlar.
Tamam kızım ver.
yüz bin üzerinde yazıyor. Çok güzel bir pasta.
Evet.
Neyliydi Zeynep bu?
Ee, içi muzlu fıstık çikolatalı arkadaşlar. İnşallah güzeldir tadı. Yaptık. Yaprak çok e, sabırsız arkadaşlar. Bir an önce pasta yemek istiyor.
<laughs> Yaprak kızım.
Ben de çok sabırsızım.
Evet.
Ama ben önce bir e, konuşma yapmak istiyorum arkadaşlara.
Abla kardeş aynı elbiseden giymişler. Evet.
Arkadaşlar yüz bin, e, yüz bin kişilik bir ailemiz oldu. Çok teşekkür ederim herkese buradan. E, hep beraber bugünlere geldik. E, dur bir dakika anneciğim, Yaprak beni hep kestiği için arkadaşlar biraz karıştırıyorum ama. E, sizi çok seviyoruz. Sizinle birlikte büyüdük. Daha da büyüyeceğiz inşallah. Güzel yorumlarınızdan zaten bunu anlıyoruz. E, masamızda bir detay var Yüksel, onu bir gösterir misin?
Evet arkadaşlar, burada bir tabağımız.
Bakın arkadaşlar, bunu sizin için ayırdık.
Evet.
Sembolik oraya koyduk.
Kesinlikle arkadaşlar.
Tamam anneciğim, ver onu da bana.
Bu tabağı size jest geçtik arkadaşlar. Size özel olarak hazırladık bu tabağı. Çünkü bu masada sizin de yeriniz var.
<laughs> Çok güzel ya. Şimdi mumlarımızı yakalım. Üfleyelim, sonra konfetimizi patlatalım.
Oo, konfetimiz de var arkadaşlar.
Yaprak nereye gidiyorsun? Kaçak. Aa, balonlarımızı gösterdin mi Yüksel?
Bakın arkadaşlar, burada balonlarımız var.
Renkli renkli balonlar hepimiz için birer renk koydum böyle. Ee, renkli renkli.
Prensesli, unicornlu, Halloween, uzaylı.
Uzaylı, alienlı, Halloween'lı bir, sürü, bir sürü şey var orada. Bir sürü renk var.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapalım? Pastamızı
Balonlarımızı arkadaşlar şöyle bir daha göstermek istiyorum size.
yüz bin olduk. yüz bin. Çok mutluyuz arkadaşlar bugün.
Yüz bin.
Nice yüz binlere diyoruz artık arkadaşlar.
Hadi bakalım. Şimdi bir dakika, ben yaprağa bir meyve suyu vereyim çünkü yaprak susmuyor arkadaşlar.
Şimdi ne yapıyoruz?
Anne bana da ver.
Hangisini istiyorsun?
Elma istiyor Zeynep, elma suyunu seviyor. Yaprak elma suyunu seviyor.
Elma suyu. Allah Allah, normalde şeftali içeride ama.
Ben şeftali içeceğim.
Hadi bakalım sana. Al bakalım.
Elma suyu.
Evet arkadaşlar, nasıl masamızı beğendiniz mi?
Bence çok güzel.
Süslerimizi şu şekilde, çok abartmadık.
Çok sade bir masa yaptık.
Evet, çünkü yüz bin gözüksün istedik arkadaşlar.
Ee,
Balonlarımızın görünmesini istediğimiz için fazla süs yapmadık. Bence çok hoş oldu böyle. Evet. Şimdi pastadaki mumlarımızı yakacağız.
evet. Çok güzel değil mi anneciğim?
<laughs> Like atıyor. Evet arkadaşlar, masamızı beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Aa, bu arada evet. Şimdi kim söndürsün arkadaşlar?
Ben.
Kim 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 kim?
Eyvah, ama çocuklar üflemesin bence Zeynep ya.
Dur şöyle şuradan.
Tamam.
Tamam Yaprak sen üfle hadi.
Yaprak üflesin. Üfle kızım uzaktan. Oo, süpersin.
Aa, şimdi ne yapacağız?
Şimdi bir dakika, konfeti patlatacağız.
İnşallah becerebilirim.
Yalnız yalnız Zeynep patlatırsın umarım.
Bakayım ne tarafa vermiş.
Şöyle bir dakika.
Bunu.
Şöyle durayım ben. Sen evet patlatmaya hazır ol. Uf.
Hemen patladı ya.
Vallahi çok güzel oldu Zeynep.
Güzel oldu mu?
Gerçekten çok güzel oldu. Normalde patlatamıyoruz biz. Biz bunu birkaç kez denedik arkadaşlar.
Evet ya, hemen içinde kalmış.
E, patlamamıştı ama Zeynep ilk seferde patlattı bu sefer. Neyse masamızda şu şekilde, evet.
Süper ya, bugün şans bizden yana. Hadi bakalım pastamızı keselim şimdi.
Anne hep bardağın içine girdi ya.
Bir şey olmaz anneciğim.
Hadi masamızı temizleyelim birazcık.
Evet, şimdi bakalım.
Yaprak kızım ne yaptın? Bitirdin mi meyve suyunu?
Bitirdi bile yaprak.
Aa, evet şimdi pastamızı kesiyoruz. Hadi Zeynep dur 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 ben de elimi getireyim ya, şöyle birlikte kesin.
Evet, hadi. <laughs> Ay, ne yaptın
Ay.
Aa, çevir çevir çevirsin onu.
Yüksel ya, pastayı mı bozdun? Gel gel. <laughs> Neyse şöyle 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 yapayım.
Ya şöyle çevirsin. Heh.
Dur.
Elim dokundu bak ne oldu gördün mü? Ben siz kesersem böyle olur işte.
Hadi gel.
Evet şöyle batırıyoruz.
Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Şimdi içini gösterelim arkadaşlara.
Dur bakalım.
Evet alkış alıyoruz. Alkış alkış alkış.
Alkış. Dur bakalım, heyecanla bekliyoruz.
Evet ailece kutladığımız için fazla kişi yok tabii. O yüzden alkış sesi az geliyor.
Şöyle.
Bakın.
Tamam, indir tabağını, indir tabağını, yaprak yere koy.
Koy.
Evet ilk pastamızı yaprağa veriyoruz.
Şöyle. Küçükten başlıyoruz.
Yaprakla. Evet kesinlikle.
Ben de küçüğüm, bana ne? <laughs>
Sana küçük bir dilim vereceğim.
Sonra Yağmur'a.
Anne ben şu bunlardan istiyorum.
Neyden?
Tamam, onlardan, marshmallow'dan istiyorum.
Marshmallow var. Oreo bisküvilerimiz var.
Getir Yağmur tabağını kızım.
Evet.
Bakalım beğenecek misin Yağmur?
Al bakalım.
Annen güzel pasta yapar gerçi ama.
Bir tane de Oreo. <laughs>
Videomuzun sonunda da arkadaşlar isimlerinizi paylaşacağım. Biliyorsunuz bir tane isim videosu paylaştık. Evet arkadaşlar söz verdiğim gibi şimdi isim videosunda okumadığım arkadaşların ismini okuyacağım.
Evet.
Sistemli bir şekilde yazmışlar. Abi benim ismimi niye okumadın falan diye. Şimdi teker teker okumaya başlıyorum.
Evet.
Nermin Güneş, Prenses Beste Ecem. Beste Ecem Çakırmış adı. Ondan Habibe Keleş, Elanur Ones, Goncagül Akgün, İsmet Kayaoğlu, Goncagül Akgün, bunu okumuştum galiba. M L P Prenses, Aynur Atabey, Elanur Ergene, Yiğit Elik, Nurullah Keser, Dilara, Yağmur Aracı, Ay, evet adaşınmış Yağmur.
Adı Yağmur'muş.
Aybüke Yılmaz, Roza, Muharrem Avcı, Hülya Uymaz, Sude yazmış adı. Galiba annesinin şeyinden yazıyor, telefondan yazıyor, hesabından.
Evet.
Şahap Sarı Yıldız, Sevim Nur'muş bunun adı da. Zeynep Ecrin Aydınlık, Nisanur Kolcu, Ecem Naz Şen, Duygu Necafli, İrem İçbıdak, Aysel Gedik, bunun adı da Büşra'ymış. Menderes Yiğit, Fatma Bayraktar, Sudenaz İpek, Hasret Bilgiç, Badegün, adı Bade'ymiş. Meryem, Özge Sabahçı, Beren Sabahçı'ymış adı. Eslem Özhan, Sude Cansu, Hatice, adı Hatice mi? Hatice El Ömer'miş pardon adı. Sidelya Akın, Yılmaz Gorkan, Özge ile Eğlence demiş. Özge Çelik adı herhalde. Yeliz Koca, Ruslan İppoğlu Bip, Zeynep Ömür Işık, Zeynep Arap, Berke Mustafa Türksoy, Oğuzhan Demir, Turgay Kahveci, Medina Rüstemova, Yağmur Yılmaz, Ali Gültekin, Lili Dünyası, Nermin Güneş, Berke Mustafa Türksoy, adı Eylül'müş. Eylül İpek Türksoy. Yağmur Yılmaz, evet.
Yine yağmur çıktı bir tane daha.
Bir Beril Kılavuz, Çağan Kılavuz'muş. Bu da annesinin telefonundan yazıyor herhalde. Serpil Şensoy, bu da Zeynep Eylül'müş adı herhalde. Yasemin Yılmaz, Ramil Guliyev, İsa Aydın, bu da Sümeyye Melek yazıyor artık herhalde babasının yine telefonundan. Seyhan Yıldırım, Unicorn Kız, Cemre Kaya'ymış adı. Seyhan Yıldırım, Zehra Bayramzade, Gizem Temel, Lili Dünyası yine okumuştum zaten. Amil Aliyev, Yağmur Enç,
Ne yağmur.
evet, Melis Ece, Şakir Teke, Esma Bozkurt, Sevval Ak, Melisa Akmış, Şevval Melisa Akmış adı.
<laughs>
Amil Aliyev, Esma Bozkurt, Şakir Teke, adı şeymiş, Buğulenmiş, babasının telefondan yazmış.
Babacığım şimdiye kadar okuduğumuz arkadaşlara bir el sallayalım bence.
Hadi el sallıyoruz, öpücük yolluyoruz. Evet, Bensu Erdem, Yağmur, adı Yağmur'muş, bak bu Yağmur daha çıktı. <laughs> Eylül Kılıç, Kenan Abdullah, Aysu Nihat, onun adı da Aysu'ymuş, evet. Benim ismim Aysu diyor, tamam. Yağmur, ha, benim adımı Yağmur okuyabilir mi diyor. Yağmur şu ismi okur musun?
Bakayım. Gökçe Kaçakçı.
Evet, Gökçe Kaçakçı, buradan el sallıyoruz. Emir Yılmaz, Elif Akyüz, Salih Yılmaz, Aras Engin Eren, Kevser Arı. Burada bir tane yabancı arkadaş yazmış ama okuyamayacağım onu ya. Çok değişik bir isim çünkü harfler de farklı.
Aa evet.
Hüseyin Akpınar, Beren Şentürk, Amil Aliyev, Elvin Lal, Selma Selma Diyek, Gökçe Ka- Kaçakçı, bunu okumuştun değil mi Yağmur? Hem de sen okumuştun.
Evet. <laughs>
Melis Ece, Hiranur Burhan, Selvi Öner, Elnur Bedelov, Ayşe Fetullayeva, Elnur Bedelov, Buse, Mert İçik, Humay Süleymanova, Fatma Altun, Cemre Akkaş, Bir, Gülce gönderiyoruz.
Babacığım gül de gönderelim. <laughs> Koklayın koklayın.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Beril Kılavuz dedik ve bitirdik. Arkadaşlar artık e, bu ismini okuduğum kişiler isim videosunda okuduğum kişilerdi. Bu dakikaya kadar olan kişileri okudum. E, artık okuyamadığım kişilerin ismini de bir sonraki videoda okuyacağız arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. E, yorum yazan elleriniz, like'a basan elleriniz dert görmesin diyorum. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.